Evet ve şikede ikinci perde. Evet, daha açıklanmamış daha ne dosyalar ne konular var. Evet, şu anda itirafçımızın e, iddialarının ikinci perdesi.
Hasan Ali o gün ofisime geldiğinde e, daha önce Ersan'a gittiğini söylemiş. Ersan Ağa'nın çalıştığı yere gitmiş. Orada Ersan Ağa'ya teklifte bulunmuş. Yani belli bir rakam söylemiş ama Ersan parayı az bulunca Ersan'ın işi yatmış. Neyse e, Hasan Ali daha sonra Selçuk'un yanına gitmiş. Selçuk'un çalıştığı iki teldeki çalıştığı iş yerine gitmiş. Demirciler sitesindeki oraya. Selçuk da demiş ki arkadaş ben oynasam da oynamasam da paramı alırım demiş. Neyse Hasan Ali oradan da çıkmış gelmiş bana. Parayı e, bana şey dedi, geç dedi, o üç yüzde çalıştığım yerin oradaki muhasebecinin de oradan al dedi bana. Gittim oradan muhasebeci arkadaştan parayı ben aldım. Makbuz karşılığında. Daha sonra Erhan'ın babasının mazot işi mi ne varmış? Arabasının mazotu mu bitmiş, L P G'si mi bitmiş ne? sekiz yüz kırk milyon parayı ben Er, Erhan Ağa'nın babası Ahmet Ağa'nın oraya götürdüm. Ellerime teslim ettim. Adam işleri kötü durumdaymış, zor durumdaymış yani. Yani babasını bulup konuşturursanız o da söyler. Neyse Erhan dedi abi dedi. Ben dedi zaten dedi on on beş dakika oynarım çıkarım dedi yani şey yapmam dedi. Zaten maçın görüntülerini de seyrederseniz ilk on beş dakika içerisinde dört net gol pozisyonu var Erhan'ın.
Kırmızı.
Erhan şeyi golleri atmadı. Üstüne üstlük bir de kırmızı kart gördü. Yani daha bunun için bir şey, yani Futbol Federasyonu'nu bekliyorum, harekete geçsinler artık. Bu yani bu maç şikedir arkadaşlar. Delilse delil, belge ise belge. Yüzümü çekme lan. <laughs> İşte Sayın Selçuk Ulueren, tarafsız yayıncılık ilkeciliğinize inanarak bu görüntüleri veriyorum. İşte paralar yatağın üstünde. Önce Oktay Derelioğlu'nun odasında beraber kaldı. Erhan'la beraber geldiler. Çiftler çiftler aldım onları. Ersan'la Selçuk'u da aldım. Dediğim gibi. Ama Ersan parayı az bulmuş. Selçuk da biz yensek de yensek de paramı alırım demiş. En sonunda Erhan'a kalmış bu iş. İşte görüyorsunuz. O arada Erhan'ın cebine konulan paraları, para transferini görüyorsunuz. Şurada şu, şu transferi. Evet. Görüyorsunuz. Dolarlar havada uçuşuyor. Seri numaraları da var hepsinin üzerinde. Evet. Erhan işte görüyorsunuz çok tevazucu, çok rahat. Ee, görüyorsunuz ne kadar rahat rüşvet alıyor. Yiyici bu kardeşim yani. Acayip yer. Öyle bir adam bu. Erhan A. Evet görüyorsunuz. Nasıl çekiyor alıyor parayı hortumluyor. Burada da Erhan, Hasan Ali Bey parmağı görüyorsunuz tehdit ediyor. Yani bu maçı diyor alırsanız diyor burada mağdurlar işte mağduremizin ikisi birden, evet.
Ve mağdurlar. Evet, ikisi birden şimdi.
İki mağdure arkadaş burada. Evet.